Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastanede yediğimiz supangle tarifini paylaşıyorum. Oldukça basit, yapması da çok kolay. Öncelikle 2 tane yumurtamın sarısını tenceremize alalım. Güzelce karıştırdıktan sonra 1 su bardağı toz şekerimizi de ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Bu aşama muhallebimizi pişiriyorken topak topak olmasını engelliyor. 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı dolu dolu un, 2 yemek kaşığı dolu dolu nişastamızı da ekleyerek karıştırmaya devam edelim. 1 litre sütümüzü de ilave edelim. Orta ateşte ocağımızda sürekli karıştırarak pişirmeye devam edelim. Kıvamı bu şekilde olacak. Gayet akışkan, çok güzel. Muhallebim içine ben 60 gram bitter çikolata kullandım. Siz isterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı da tereyağı ekleyerek bunlar eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Yarım su bardağı da soğuk suyumu ilave ederek 2-3 dakikada mikserle çırpmaya devam edelim. Ben cici bebe kullandım. Siz isterseniz zevkinize göre kek parçacıkları kullanan da var. Burçak bisküvi kullanan da var. Artık sizin kendi zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Supanglemiz hazır. Üzerlerine ben Hindistan cevizi kullandım. Kakao da kullandım. Bir gün dolapta bekletirseniz daha da güzel oluyor. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.